Ben hareket etmek yasak. O gerçek mi bu?
Aa, az kala gerçekle onu indiriyordum. Benim seviye atlamam lazım acilen. Böyle çok güçsüz oluyorum. Dynamike'ı indirirsin sen de. Benim karşıma adam çıkmıyor ki. Adam çıksa indireceğim.
Gerçek.
Ya senin karşına Dyna falan çıktı ya. Ya da benim karşıma hiç çıkmıyor birisi.
Çıktı dokuz yüklü bu.
İndirdi mi seni? İndirdi.
Öldürürsün.
Öldürdüm zaten.
Hayır.
Çok fena vuruyor hani.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya bunu İndiriyorum oğlum, ne yapıyorum?
Bizde hayra varmış la.
Memati. Ulan Memati.
S iki kaç dakika oldu?